Burası Peynirciler Pazarı. Çavuş Gıda Ahmet Çavuş. Tereyağı, kuru üzüm, süzme yoğurt, peynir bulunur.
Beni de şöyle babanla beni yanımda.
İyi günler, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
Ben Hırka'dan Ahmet Çavuş.
Ahmet Çavuş Hırka'dan.
Evet.
Burada ne yapıyorsunuz?
Peynir pazarında peynir alıp satıyor. Yoğurt, pekmez, salça, tereyağı.
Evet. Köylülerden alıyorsunuz.
Köylülerden alıyor.
Satıyorsunuz.
Evet.
Satıyorsunuz. Çok güzel. Burada güzel pekmezler görüyorum. Köy pekmezi mi bunlar?
Evet. Köy pekmezi, Yamula'nın, Süksü'nün.
Evet. Süksü'nün. Oradan geliyor.
Evet.
Burada da tereyağı, taze tereyağı, peynirler görüyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Bu peynir ne cins oluyor?
O tulum peyniri oluyor.
Tulum peyniri. Çok güzel tadı var. Yağlı diyor.
Evet, yağlı.
Bu?
O da tulum peyniri. Bir senin.
Hı hı. Marka değişik öyle mi?
Evet, evet, marka değişikliği var.
Evet, burası da sizin dükkanınız. Burası nerede acaba? Yer olarak
Yer olarak eski ismiyle Hasini Mahallesi, Taceddin Veli Mahallesi olarak geçiyor.
Veli. Şu eski otobüs duraklarının olduğu yer. Kiçikapu otobüs duraklarının olduğu yer.
Evet, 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 evet.
Mimar Sinan Pazarı'nın arkası.
Evet, evet.
Eski balık pazarı deniyordu buraya.
Evet, evet.
Şimdi kalktı.
Balık pazarı karşı bir şey oluyor da aynı şeyler burada.
Portakal Market açıldı galiba. Evet. Siz de Hırkalısınız.
Evet.
Yaş kaç?
936 doğumluyum. 71 yaşındayım.
1936 doğumlusunuz. 71 yaşındasınız. Çoluk çocuk, oğlan kız var herhalde.
Elini öperler, varlar.
Evet. Torunlar da var.
Torunlar da var.
İyi. Allah analı babalı büyütsün.
Amin, amin, amin.
Çocuklarınız kimler? Oğullarınız, çocuklarınız kimler?
Bu büyük
Tanıdıklarınız var mı acaba?
oğlanın adı Abdullah.
Abdullah Çavuş. Ne iş yapar?
Abdullah Çavuş. O kebap üzerine çalışır.
Nerede?
Yeşil Mahalle'de.
Yeşil Mahalle'de kebapçı.
Evet.
Güzel. Başka?
Ortancıl hem Mithat Paşa'nın muhtarı, hem kahve.
Mustafa Çavuş, ben onu tanıyorum. Mustafa Çavuş senin oğlan mı?
He, tanıyor. Evet. O da hem kahve çalıştırıyor hem muhtarlık yapıyor.
Çok güzel. Onu tanıyorum.
Mithat Paşa.
Ben onu eskiden beri tanırım Mustafa Çavuş.
Evet, evet.
O demek senin oğlan. Senin oğlan olduğunu bilmiyordum yalnız.
Evet. Bir de küçük var. Onun adı da Bekir.
Evet.
Bayramda derler, Bekir de derler.
O ne iş yapar?
O da yine Yeşil Mahalle'de kebap üzerine dükkanı var.
Dükkanı var. Ona göre çalışıyor.
Yeşil Cami'nin karşısında.
Ekmeğini çıkarıyor. Evet. Çok güzel. Biz de kliplerimizde hemşehrilerimizi tanıtıyoruz.
Allah
Hırkalılarımızı tanıtıyoruz. Hemşehrilerimizi tanıtıyoruz. Almanya'dan, Fransa'dan izleyenler çok memnun kalıyor. Sizin de akrabalarınıza söylemek istedikleriniz var mı?
razı olsun.
Uzak diyarlarda olan akrabalarınıza.
Yurt dışındaki olan akrabaların hepsine de bolca selamlar. Hemşeri olarak ve Türkiye'li Türk olarak hepsine de selamlarımızı gönderin.
Evet. Evet.
Allah razı olsun diyoruz.
Amin. Cümlemizden razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Herkesi, bütün hemşehrilerimizi, Hırkalıları eski balık pazarının karşısındaki köy pazarına, peynire, köy peynirine, köy pekmezine, süzme yoğurta bekliyoruz.
Evet, köy pekmezlerine. Evet, evet, süt, süt, yoğurt pekmezler.
Gelip buradan alışverişlerini yapabilirler.
Evet.
Süt, yoğurt, pekmez, gilaboru her şey var burada.
Evet. Her şey çeşitlerimiz.
Evet. Teşekkür ederiz. İyi günler, hayırlı işler.
Biz teşekkürler, sağ olasın. Size de hayırlı vazifeler.